Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir PUBG Mobile videosunda sizlerle beraberiz. Bakalım neler olacak. Aman iyi seyirler, iyi eğlenceler. Bir pazar klasiği, klasiko. Oğlum bu güncelleme sonrası niye böyle bir şey yaparsın PUBG? İğrenç oluyor oyun ya. O ne oğlum, dur yanlış şey yaptık ya. De ben oyun sesini çok kısmışım galiba, çocuğu duyamıyorum. Çok kısmışım lan. Bak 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 ne güzel şeyler yapıyorum, görüyorsunuz mu? Oo, kayma da açıkmış. Oo, müziğin sesini alayım. Yok, müziği kap. Neydi lan o? Ses ve dokunsal. Efekt, araç, silahlar. Aa, bunun mermisi yok. Vay yavrum be ya, yanlış oldu, dur. Ben kendimi de duymuyorum. Çok kötü ses. Bir ses var. Diego. Oyun içi. Ne yapacağım ben? Dur şurada bir durayım da yavrum benim. 2 dakika vurmazsan çok sevinirim diyeceğim. Efekt mi lan o? Babacım silahları açalım. Şunu kapatalım. Bu efektler. Yavrum Allah çarpsın vuracağım beni ama. Ah! Ulan çok vurdun ama. Helal. Ses bir boğuk geliyor bana. Yine her zaman gibi bir güncelleme sonrası. Mafiş mafiş. Ah. Oh my shit. Cover me. Geldim. Geldim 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 geldim. Çocuk geldi lobide. Amca da amca. Amca da amca. Ulan tamam amcayım da. Oh shit. Oy. Maşallah. Duymuyorum ya. Normalde daha yüksekti. Niye böyle oldu? Ah be yavrucuğum.
Ben nasıl yapacağım? Nasıl edeceğim? Çok kötü şu an. Ayar da yapmam lazım. Nasıl yapacağız? Fındık kıram. Gelem. Let's go. İnşallah sesi buradan alıyordur bu sefer. Dün akşam kimse dememiş ha. 2 saat yayın yaptık. Biri de çıkıp dememiş ki abi sesin boğuk geliyor diye. Yavrum asbi zıplayamadı, gördün mü? Sürünüyoruz buralarda.
Cover me!
Ya acaba buradan bir yerden mi kıstım ya?
Reloading!
Çocuğa bu yaptığım saygısızlık be ya. Ha, vur lan beni. Tamam. Sakla, bekliyorum ayar yapmak için, çocuk da geliyor. Sonra karşısına bir çıkıyorum. Tak, günaydın efendim. Allah be. Kick'i niye açtıysam ben burada. Şunu kapat, bunu kapat, bunu kapat. Bunu kapat. Allah'ım sabır ver. Bak günaydın efendim. Oğlum canım azdı. İyi rushlıyorsun ha. Helal.
Half of the match is over, and the blue team cover me!
Lan yere yatmış bir de.
No mercy! Reloading! Cover me!
Ah. Ah, ah. Ah, ah, ah. Tamam, bu mikrofonmuş, onu anladık. Eğlenecek, çok eğlenecek. Vay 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 vay, çok zor uçuyorum da. Ama anlamıyorum ki ya. Zaman geçmiyor bu çocukla oynarken. Ah bir de ses verse kurban olduğum yer.
Reloading!
Hiç yakışmıyor, hiç yakışmıyor. Yer değiştirmiş, ben görmedim bile ya.
Cover me!
Vay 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 ellam. Oğlum nereye bakıyorum, ben bu taraftayım. Çocuğun karşısına doğru böyle uçsam nasıl olur? Bence çok tatlı olur. Bak hele ya. Ya oğlum olmadı ya.
Reloading!
Bak bir şey öğrendik. A böyle uçuyorsun, kaçıyorsun, yatıyorsun, matıyorsun. Öğrettiler bize bunu. Tamam. Belki ağır çekimli videolarda çok tatlı olur da böyle bakamıyorsun ki.
Cover me!
Ah! Hele ninna olasan Allah'ından bulasan. Ninna ninna. Onda da mı buz var lan? Helal olsun lan sana. Maşallah. Haydi oğlum. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi, işte bu. Nasıl vuruyorum ama zınk. Günaydın efendim.
Cover me!
<laughs> O da benim kelleyi almış ya. Benim haberim yoktu. Lan nereye sıkıyorsun? Vallahi geldi kafa attı. Güzel güzel güzel. Aykut bunu beğendi. Bak nasıl biliyorum oradan çıkacağını. Çünkü ses vermiyor. Zınk zınk zınk. Babacım ses ver. Oyun lan bu.
Reloading!
Oo çok tatlı oldu. Benim mermiler niye gitmiyor ya? Arkadaşlar ya da ben mi sağırlaşıyorum? Ne oldu böyle ya? Hiçbir şey duymuyorum. Bu taraftaymış çocuk. Oy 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 oy. Oğlum çok fena vuruyor lan. Bu da göz bandı mı ne ondan almış. Abi biz fakiriz, bizde göz bandı ne arar ya.
Cover me!
Haydi oğlum. Ah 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 ah.
Reloading!
Ah be makrocan.
Cover me!
Tarafta değil.
Blue team leads with 30 seconds left. Reloading!
Neredesin? Oh, yanlış bir hesaplama. Bak çarptı. Senkronizasyon hatası.
Blue team is in the lead.
Bakamıyorum da ya. Alt tuşu bozuldu ya. İnşallah ses çıkıyordur abi. Benim kulaklıklarda mı bir problem var? Çözemiyorum Allah'ım. TikTok makro. Ondan sonra dayıyla oynayacak. Dayıcım bir saniye. Makrocum. Ellerine sağlık.
Abi eline sağlık. Valla çok güzel oynadın vallahi abi.
Sen de çok güzel oynadın. Ellerine sağlık senin de. 10 numara oynuyorsun yani. O yüzden ne diyeyim, diyecek bir şeyim yok.
Sağ ol abi. Vallahi abi benim iki katım oynuyorum. Vallahi abi çok güzel vuruyorsun.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Uzak mesafen çok iyi abi.
Allah razı olsun, teşekkür ettim.
Vallahi abi cidden uzak mesafe çok iyi.
Sağ olasın. Şimdi şöyle, seni sildim. Çünkü yeni gelen istekleri kabul etmem lazım. Bu bir. Bir de bu hafta içi çarşamba günü olabilir veya salı günü de olabilir. Tam bilmiyorum. Yani günde iki defa atıyorum zaten YouTube'a. Bak TikTok'a değil. Sadece YouTube'a atıyorum.
Evet.
TikTok'a çok sonra geliyor.
Evet.
Mesela bak bugün düzenleme yaptım.
Tamam.
14 Şubat'taki videoyu düzenlemişim. Sen düşün. Bak bir ay oldu.
Evet.
Yarın o videoyu atacağım TikTok'a.
Abi, abi TikTok'a atabilirsem ben de videoyu kaydedip ben de paylaşacağım kendi hesabımda.
Tamam, YouTube'a atıyorum. Oradan bir şey, hatta 2K indirip oradan alabilirsin. Tamam. Ben 2K paylaşıyorum bunları.
Tamam.
YouTube'dan alabilirsin.
Tamam.
Kendine çok çok iyi bak. Ellerine sağlık tekrardan.
Sen de kendine iyi bak. Abi ne zaman paylaşırsın abi?
İşte dedim ya. Ya çarşamba ya da salı akşamı. Bilmiyorum ama bak. Tam belli değil.
Tamam abi.
Tamam.
Kendine iyi bak. Görüşürüz abi.
Sen her gün 12'de ve 6'da aç ya da bildirimleri aç.
Tamam abi.
Kapak fotoğrafında görürsün zaten ismini, tamam.
Tamam abi.
Hadi bay bay.
Görüşürüz abi. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Bay abi.